Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir beraber birlikte Minecraft oynuyoruz. O zaman başlayalım hadi. Steve bu sefer Steve, Steve, Steve. Oluştur. Yeni dünya oluştur. Hayatta kalma değil, doğru. Ee, hayatta kalma. Bize aga zor çöker. Kolay molay bize işlemez. Bize zor. Oluştur. Dünyanın adı ne olsun? Yiğit oyunda. Yiğit oyunda olsun. Oluştur dedim. Oluşturuyor. Devam ettik. Arkadaşlar like atmayı unutmayınız. Abone olmayı. Başladık. Arkadaşlar ben kamerayı e, kapatıyorum, böyle daha iyi oynarım. E, o yüzden <laughs> yani oynayamıyorum. Ha, böyle daha iyi oynarım şimdi. Koş koş, şimdi ne yapalım? Ya geçme ya. Araba geçip duruyor zırt videoda. Arkadaşlar ben video atıyorum ya size. Siz de be e, beğenin, tamam mı? Beğen. Beğenme tuşu zaten altta. Size bir günde arkadaşlar dört beş tane video atmaya çalışıyorum. Sizin için. Ama ooo. Arkadaş oğlum şuraya düş düşsem şat öldüm. Bayıldım. Allah! La! Oğlum ayağım kaydı. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Bu, dur.
<gasps> Dur lan dur. Lan koy koy koy. Envanterinizi açmak için şunu. Evet biliyoruz oğlum oyunu, sen de mi öğretiyorsun? Şöyle iki üç tane şundan yapalım. Oyunu öğretme bize ya. Kime öğretiyorsun oğlum sen oyunu? Oyunu biliyoruz herhalde ya. Allah oyunu öğretiyor bize. Arkadaşlar e, iki, iki mesela bu tek bölüm değil, bunun serisini yapmaya çalışacağım. bir iki üç diye. E, koyun sandım. Ya bir köy bulursa var ya güzel olacak. Peki. Bu arada tabletten çekiyorum videoyu. Tablet büyük olduğu için biraz arkadaşlar zor oynuyor. Telefondan çekiyorum, çekmiyorum. Şarjı yok çünkü lanet telefonun şarjı bitti. O yüzden o bak bak şöyle arkadaşlar. Şöyle bir kamera kötü ya. Arkadaşlar kamera kötü. Şey ya geçme geçme. Of. Arabanın da ben şimdi sana da işlek yoldayız sanki. Mahalledeyiz, araba geçiyor. Arkadaşlar vlog istiyorsanız bak vlog istiyorsanız arkadaşlar yoruma yazın. Vlog çekeceğim. O da vlog. Yorumlara yazın. O da vlogu. Ev vlog işte yani. Bir yazın yorumlara. Yazarsanız çekerim, yazmazsanız çekmem. Çekerim de. Yani yazın yine de. Arkadaşlar koyun buldum. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Ah. Oğlum bir sürü karpuz var ya. Karpuz, karpuz. Karpuz var.
Arkadaşlar şimdi size bir espri yapayım mı? Bir tane karpuz varmış. Karpuzun amcası varmış. Amcasının adı neymiş biliyor musun? Karpuz. <laughs> Bak karpuz, bak şu elimdeki karpuz ya. Onun amcası varmış. Karpuzun amcası. Amcasının adı neymiş? Karpuz. <laughs> Çok saçma ama. <laughs> Ay mantıklı ha. Karpuzun amcası varmış. Bak şu karpuzun amcası varmış. Onun amcası karpuzmuş. Beynim almadı lan. <laughs> Vallahi arkadaşlar. Espriler, espriler. Acıkmışım ya. Acıkayım birazdan. Şuna. Arkadaşlar yorum yazın hangi oyunları istiyorsunuz onu göre çekeyim. İstediğiniz bir oyun varsa yazın. İstediğiniz bir oyun yoksa yazmayın. Varsa yazın. Şimdi şöyle koçalım. Oğlum aç acıkmış mıyım ya? Tamam. Aslında çok acıkmışım da. Her neyse. Hmm. Aha, at var. Ata gidelim hemen. At. Me. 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 Oğlum nasıl bir şey çıkardım ben? <laughs> Hadi arkadaş. O hadi eh tık tık tık. Hoş. Oğlum yürüsene lan. Gitsene oğlum, ne yürüsene diyorum ya. Ay yürü. Savaşa ilan. Yürü lan. Oğlum sen ne yürümüyorsun? Sen bir bana bak, sen ne yürümüyorsun? Sen kimden kaçıyorsun lan? Oğlum insan gibi yürüdük lan. Bekler misin bir? Beni bir bekler misin? Bekler misin? At Steve tarafından katledildi. Arkadaşlar çok kötü yerde doğduk. Aşırı kötü, berbat bir yerde doğduk. Bayağı bir odun toplamışız. Allah'tan. Hadi bakalım. Arkadaşlar bayağı bir odun toplam. Odun toplamış. Bayağı bir odun. Oğlum bak ışık yok, ışık. Oğlum, ışık yok ki ya. Dur. Arkadaşlar idare ede edersiniz herhalde. Yok ya, kötü oldu.
Arka... Şunu şöyle alalım. Burada şimdi tekne yapacağız. <laughs> Tekne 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 tekne. Tekne nasıl yapılır? Vallahi bilmiyorum ki. Tek kayık kayık mıydı lan o, tekneydi galiba. Kayık ne oğlum? Tekne işte, tekne. Teknemizi yaptık. Yok ya. Nerede? Oğlum nasıl yapılıyor ki? Ee, buradan da yok ki. Tek. Arkadaşlar tekne yapmayı. Aha bu. Yavaş sakin olun. Arkadaşlar tek kürek lazımmış. Küreğimizi de aldık. Bir tane tek teknemizi yaptık. Sen burada kal lan. Hadi gel. Tahta baltamla alıyorum. Oğlum da şimdi nasıl? Aa, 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 aa. Arkadaşlar çok garip. Gidiyorum gündüz gece gün. Geçme. Geçme geç oğlum. Allah'ım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şu lanet arabalar geçiyor da. Oğlum videodayken sessiz sedaydı. Yemin Allah çarpsın ses, Allah Kur'an'ı sessiz sedaydı. Şimdi niye ses çıktı? İşte beni bekliyorlar video çekmeye. Akşam da oluyor. Allah. Ben gidiyorum valla. Arkadaşlar şuraya ev yapıp kapatacağım. Hmm. Yani tekneye gerek yok. Tekne zaten. Şuraya kulübe yapmak istiyorum. Kulübe kulübe. Tam bana göre abi. Şuraya bir, bir, sığınacak kafam olsun yeter. Küçücük bir tane kulübe. Kulübe. Yatacak yerim olsun yeter adam. Küçücük bir tane kulübe ya. İş, iş büyütmeye gerek yok arkadaş ya. Küçücük, küçük kapısı bile olmasın. Gerek yok. Kapıya gerek yok aga. Küçük bir tane kulübe olsun bana yeter. Kafamı soksak yerim olsun yeter. Gariban gibi gezmeyek. Anasını satayım. Arkadaşlar dur şunun ışığını bir açayım. Karanlık olduğu için.
Bu ev bu arada benim arkadaşlar. Bu ev Minecraft'ta görürseniz böyle bir ev. Benim evim yani. Kulübe gibi bir şey ya. Kulübe işte. Köpek kuş ötüyor ya. Ötme kuş ötme. Ne o? Yaptırıyor arkadaş kuş. Arkadaşlar evim hayırlı uğurlu olsun. Karanlık oldu biraz. Şu şu an gözükmüyor değil mi hiçbir şey? He, şimdi gözüküyor. Arkadaşlar evimiz hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir ev yapabildim. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Görüşürüz. Bak, dur. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bye. Bye.